Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde Türk vatandaşlarının Cumhurbaşkanlığı seçimi için oy kullandığı Türkevi'ne saldırı düzenlendi. Saldırıda binanın ön ve yan camları kırıldı. Saldırı sonucu ölü ya da yaralanan olmadı. Saldırının terör destekçileri tarafından gerçekleştirildiği bildirildi. Söz konusu Türkevi'nin bulunduğu binada Türkiye'nin New York Başkonsolosluğu da yer alıyor. Saldırıya Cumhurbaşkanı Erdoğan sert tepki gösterdi.
Avrupa'da P K K baktı ki iş kötüye gidiyor. Evet, seçmenlere saldırmaya başladılar. Ha bu seçmenler diyorlar ki demek ki herhalde Cumhur İttifakı'ndan yana. Onun için onlara saldırıyorlar. Yetmedi. Amerika'da Birleşmiş Milletler'in karşısındaki Türk evine saldırdılar. Niye? Hani siz demokrattınız? Türk evine saldırmak, camları kırmak size ne kazandırır?
Saldırıyla ilgili New York polisi soruşturma başlattı. Erdoğan Amerikalı yetkililere seslenerek bu teröristi bulup gereğini yapın çağrısında bulundu.
Hadi bakalım hemen süratle bu teröristi bulmanız lazım. Gereğini de yapmanız lazım. Acaba benzer bir durum Türkiye'de olsa buna nasıl bakacaksınız? Şimdi biz de Amerika'nın yetkililerinden Türk evi orada size bir emanettir. Türk evinin camlarını levye ile kıran bu teröristi bulmanız gerekiyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da sosyal medya hesabından saldırıya tepki gösterdi. Saldırının alçakça olduğunu söyleyen Çavuşoğlu güvenliğin artırılması ve faillerin bulunması çağrısını yaptı. Saldırıya ilişkin bir açıklamada Birleşmiş Milletler'den geldi. Türkevi'ne düzenlenen saldırıyı kınayan Birleşmiş Milletler, New York'taki ilgili makamların olayı kapsamlı şekilde araştırmasını talep etti. Söz konusu Türkevi iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılmıştı.